Oyun geldi, yeni oyun geldi. Hayvanlar puzzle'ı mıymış? Hop! Hadi bakalım, aç bakalım Asya. Aç bakalım, aç bakalım. Yeni oyunumuzu oynama vakti geldi. Peki ne? M. M'nin parçasını bul bakalım. M neredeymiş? Al onu, al hemen, al hemen. Yetişemedin mi? Oh, hemen yardımcı oluyorum sana. Al bakalım M'yi. Oo, M'yi aldı, birleştirdi. Tamam, sen o parçayı bana ver. O birleştirdiğin M'yi ben şuraya koyayım, tamam. Şimdi sırada hangi parça var? Bul bakalım. Hangisini alabiliriz? Aslan mı aldın? Evet. Peki, tamam. Tamam, peki, peki, peki. Peki, tamam. O aslanın kuyruğu nerede? Kuyruğunu bul bakalım. Aslanın kuyruğu nerede? Aslan... Evet. Aferin. Aslanın kuyruğunu da buldu. Hadi bakalım, ver bakalım sen onu bana. Hop, ben onu birleştirdim. Buraya koydum. Şimdi sırada ne varmış?
Ayı.
Ayıcık. Ayıcığım peki arılar vardı, çiçek. Evet, buldu ya. Çok hızlı buluyorsun. Yetişemiyorum ben sana. Aferin kızıma. Onu da bana ver bakalım. Tamam. Peki şimdi sırada ne var Asya?
Mü.
Mö mü var? Evet, mö'yü de bul bakalım. Mö'nün kuyruğunu buldu, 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 buldu. Evet. Aferin, tamam. Onu da alalım hemen. Peki şimdi sırada ne var acaba?
Baya.
Bayık. Evet, şimdi sırada bayık varmış. Bayık, bayık. Öbür balık nerede? Hayır. Turuncu balık nerede? Bak bakalım. Dikkatli bakar mısın? Turuncu balık nerede? Turuncu balık. Evet, buldu. Nasıl buldu ama? Hadi bakalım, turuncu balığı bana ver. Hop, tamam. Şimdi sıradaki ne?
Bu.
O neymiş? Ne onun adı?
Bu.
Neydi onun adı? Zürafa. Zürafa mıydı? Ah, bozuldu. Çabuk yap, çabuk yap. Hadi, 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 hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, zürafayı da alalım. Şimdi sırada ne var?
Bebek, baba.
Baba fil, bebek fil. Evet, biz öyle diyoruz. Baba fille bebek fil buluştu. Evet. Şimdi sırada ne var Asya?
Köpek.
Köpek. Evet, o da tilki ama tamam, biz ona köpek diyoruz. Tamam. O zaman iki parçalılar bitti. Şimdi üç parçalılara geçelim mi? Evet. Üç parçalı puzzle'lara geçtik biz hayvan. Aa, o ne o? Aa, anne tavuğu koyduk. Evet. Bebek tavukları mı arıyoruz? Kuyruğu nerede onun? Aa, onun kuyruğu nerede? O bir tanesinin kuyruğu yok orada anneciğim. Nereye gitmiş?
Burada mı? Aa, buradaymış ya. Al bakalım. Yardım ettim sana. Hop. Evet, beraber yaptık şimdi. O neymiş? Bu ne?
Ördek.
Ördek mi? Aferin sana. Tamam. Hadi bakalım. Bul bakalım parça.
Bu ördek.
Tamam. Aferin. Ama diğer taraftan birleştireceksin. Evet, evet. Peki onun bir parçası daha var. Nerede? Evet, orada. Hop. Aferin sana. Peki şimdi sıradaki ne? Sıradaki at mı?
At.
Hadi birleştirelim, o atın parçalarını bulalım. Atın gövdesini ve kuyruğunu bulmamız gerekiyor. Dikkatli.
At.
Evet.
Bu.
Peki aradaki parça nerede? Aradaki parça nerede? Evet, hadi bakalım. Aferin, kuyruğunu da birleştir.
Baba.
Yanında da aba var. Evet, yanında da aba var. Hop, tamam. Bu da çok güzel oldu.
Bu çek. Bu çek çek.
Evet. Baba çek çek. Tamam. Evet, sıradaki hangisi olsun?
At.
At mı olsun? Evet, bu çizgili attı. Şimdi normal at. Ah, yanlış birleştiriyorsun. Kuyruk o, kuyruk kuyruk. Evet, tamam. Peki bu atın kafası nerede Asya? Nerede o?
Bu.
Buldun mu? <laughs> Düşüyordun, yavaş. Oo, ah ah, düştü. Hadi koy bakalım yerine. Koy bakalım yerine. Hop, tamam. Atımızı da tamamladık. Peki şimdi sırada ne olabilir?
Miyav.
Miyav. Tamam. Miyav, kuyruk.
Ay.
Yanlış oldu, yanlış. Evet, tamam. Bir tane de fare vardı o miyavın yanında. O peynir yemeye çalışıyor. Evet, işte bulduk. Aferin bize. Evet. Son iki puzzle'ımız mı kaldı? Hadi bakalım birleştirelim onları da. Hadi anneciğim. Hadi bakalım.
Karga.
Karga mı var orada? Tamam, birleştir bakalım o kargayı. Yanında ne var?
Bu.
O ne? Hangi kuş o?
Bu kuş.
Kuş, tamam. O bir kuş, tamam. O kuşla kargayı birleştirdik biz. Tamam mı? Oldu mu? Evet. Son bir parçamız daha mı kalmış? Dur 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 dur. Son parçamız kaldı. Toplamıyoruz hemen. Son parçayı bitir, sonra toplayalım. Hadi bakalım. Yoruldun mu?
Hayır.
Ben de yorulmadım. Hadi bakalım. Evet. Son parçamızı da birleştirdik. Bitirdik. Aferin bize. Çok hızlı bitirdik ya. Çok hızlı bitirdik. Evet, kanalımıza bay bay yap Asya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öpücük de mi attım? Bay bay. Görüşürüz.